Ve Mourinho'lu ilk hazırlık maçıyla sezonu açan Fenerbahçe'den dikkat çeken bir hamle geldi. Arap Ligi'nden hızlı kanat oyuncusu ve transferi için Galatasaray'la karşı karşıya gelinen bir diğer şanslı kanat oyuncu. Evet, öncelikle Sercan Hamzaoğlu'nun özel haberine göre sarı lacivertli takım Arabistan'da El Ahli forması giyen Fransız kanat oyuncu Allan Saint-Maximin durumunu sordu. Kanarya kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi olan yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu kiralamak istiyor. Geçen sezon Suudi ekibine yirmi yedi milyon euroya transfer olan Saint-Maximin için El Ahli kulübünün vereceği cevap merakla bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Arabistan'da otuz bir maça çıkan ve on asist yapan sol kanadın sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Gerçekten Fenerbahçe için sürpriz isim. Diğer yandan Fenerbahçe ve Galatasaray Batshuayi transferinden sonra yeni bir isim için de karşı karşıya geldi. Sırp basınından Mozart Sport'a göre Fenerbahçe ve Galatasaray Sparta Prag'da forma giyen sol kanat Veljko Birmançeviç ile ilgileniyor. Prag'ın başarılı oyuncu için yedi milyon euroluk bir beklentisinin olduğu ifade edildi. Sırbistan milli takımıyla Euro iki bin yirmi dörtte de boy gösteren yıldız oyuncu turnuvada çok fazla sürede bulamadı. Kulübü Prag'da da etkili performans sergileyen yirmi altı yaşındaki sol kanadın birçok takımın radarında olduğu kaydedildi. Potansiyelli bir isim olarak görülüyor. Geçtiğimiz sezon Prag formasıyla elli maça çıkan yetenekli hızlı isim yirmi iki gol ve on iki asistlik performans sergiledi. Sonuç olarak Mourinho'nun oyun kuran kanat oyuncularından çok hızlı, delici ve etkili kanat oyuncusu istediği biliniyor ve buna göre yönetimde de derin ve yoğun çalışmalar sürüyor. Bakalım Mourinho'nun isteği doğrultusunda hangi kanat oyuncusu sarı lacivertli formayı giyecek, İstanbul'a transfer olacak?